Merhaba arkadaşlar. Bugün seninle birlikte Katil Kim oyunu oynayacağız. Ya bu video çok kısa sürecek. Bu arada yani kanala abone olup bildirimleri lütfen açmayı unutmayın. Kısa sürecek ama ben yine de bu videoyu çekeyim dedim. İnşallah izlenir. Bu arada Ali Erdem ve Umut'a çok teşekkürlerimi sunarak <coughs> sunuyorum. Onlar sayesinde bu videoyu çektim. Bir saniye. Arkadaşlar öyle. Ama bir şey demiş olabilirim. Bir daha diyeceğim. Şu bu arada arkadaşlar bir daha diyorum. Ali Erdem ve Umut'a çok teşekkür ederim. Ali Erdem ve Umut'un sayesinde bu videoyu çektim. Yani Ali Erdem ve Umut'un sayesinde bu videoyu çekmiş bulunmaktayım diyerek başlıyorum. 60 bölümde bitiyor. 60. bölümde bitiyor. Haydi. Oo. Ben bunu yapmadım ya. Oo. Tamam. Evet. 60. bölümde bitecek. Benden önce görürsünüz bu arada. Çok iyisiniz. Ha oğlum ben bunu yapmıştım. Ben bunu geç kaldım ya. 58'de kaldık. Bu yaptıktan sonra 59'a gideceğiz. Gene aynı şeyleri mi yapıyoruz ya? Ve 59'dayız.
Evet, bir de. Ve 60'tı. Bunu da yaptık mı bitiyor artık. Oğlum internet tam. Bunu yapalım. Açayım açayım. Abone olun kişiler. Şimdi gelir internet. Kapattım mı lan? Ne geldi geldi. Hadi açın. Kafa burada. Bu burada. Ay iğrenç. Göz var oğlum burada. Ama göz yok. Nerede onu gören var mı? Şunu vurdum. Son bir tane ve bu çok iyi saklanmış. Bunu nereye koydunuz oğlum? Ha bu. E tamam oğlum, bunu demin baktık almadı. Demin niye almadı? Ve bitti. Aksan. Son kez bir daha diyorum. Ali Erdem ve Umut'a çok teşekkür ederim. Onların sayesinde bu videoyu çektim diyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.